Kültür Merkezimiz. Evet, bayrak yaptık. Çaycuma'da güzel bir etkinliğin başlangıç arifesindeyiz. Geçen yıl başlattığımız Ebru kursu tam hızla devam ediyor. Artık bundan sonra herhalde bu geleneksel hale dönüşecek. İbrahim hocamızın önderliğinde Çaycumalı dostlarımız böyle çok güzel çalışmaları hem öğrendiler hem de bizim beğenimize sunuyorlar. İşte benim yanımda duran bir tane arkadaş var. Ben şimdi onun yaptıklarını çok merak ediyorum. Yeni uykudan mı uyandı? Ha, <laughs> süper. Evet, bu, bu tür faaliyetler, sosyal faaliyetler, sanatsal ve kültürel faaliyetler bir toplumun en önemli özellikleri.
Şey, çocuklar gelin. Kursiyer çocuklar gelsin.
Yolları, meydanları yaparız, binaları yaparız, şehirleri yaparız ama esas şehri şehir yapan unsurlar güzel sanatlar ve bunlara olan e, verilen değer ve çocuklarımızın, gençlerimizin ve her yaştan olan insanlarımızın bu faaliyetlere olan katılımı. Çaycuma'da bu konuda övünç duyacağımız bir istek var, katılım var. Ee, İbrahim Hoca'nın kurslarına çok büyük talep var. Ee, aynı zamanda bildiğiniz gibi Figen Hanım da aramızda ressamımız. Onun da çok güzel bir sergisi oldu geçen. Bunlar bizim için iftihar kaynağı. Belediye olarak bu tür faaliyetleri desteklemek için bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da gereken her şeyi yapacağız. Ben bu çalışmalarda emeği geçen başta hocamız olmak üzere ve bütün kursiyerlerimize çok teşekkür ediyorum ve başarılar diliyorum bundan sonraki çalışmalarında ve bunların gerisinin gelmesini temenni ediyorum. Hepinize bu katılımdan dolayı da ayrıca teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Evet, şimdi beraber tutalım. Bak şöyle yapalım.
Bak bak başkan ne diyor? Başkan ne diyor?
Bak şöyle yapalım. Sen o tarafa geç. İki kişi birden tutsun bu makası. Beraber tutalım. Gel. Biz de böyle üçümüz tutalım. Şöyle. Şöyle oraya bakıyoruz bir taraftan.
Evet, kar, şöyle, evet karşıya bakıyorsun.
Evet. Evet, kesiyoruz bakalım. Kesebilecek miyiz bakayım? Bu kurdeleler biraz zor keser belki.
Bir elle tamam mı?
Kes kes.
Kesemedim. Tövbe tövbe.
Evet.
Evet, sergiyi gezmeden önce de biz kursiyer, evet Emre Yurtbay'a, evet ailesi burada. Onları da rica edelim. Şöyle beraber verelim. Şöyle Engin Bey gel. Aa, Gör, Görkem hoş geldin. Sen mi vermek istersin bunu? Hadi sen ver. Hadi sen ver. Aa, alkış. Şöyle bir poz verelim. Gel gel Görkem, gitme, beraber resim çekelim. Şöyle resim alalım. Ha, sen ha. Tebrikler. Bakacağız şimdi ne yaptın.
Leyla Nur. Leyla
Leyla Kaya.
Teşekkür ederim başkanım.
Şöyle bir bakalım.
Tunay Özdemir.
Şöyle bakalım.
Teşekkür ederim. Doğanur. Doğanur. Doğanur.
Nasıl gidiyor çalışmalar? Akşam geleceğiz.
Gel göster.
Bir şey var mı?
Ben şey
Evet, çok güzel. Ece'nin böyle bu çok değişik.
Evet. Pembe.
Kırmızı böyle.
Evet. Evet.
Ece.